Herkese merhaba arkadaşlar, ben XEZA Gaming. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber C S D yirmi birde Trabzonspor kariyeri yapıyoruz arkadaşlar. Bu benim oyun kanalımın arkadaşlar ilk videosu oluyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. XEZA olarak değiştirildi ismimiz. Yani eğitim kanalımın linki açıklama kısmında bulunuyor. XEZA olarak değiştirildi. Onda da birkaç kanal düzeltmesi yapılıyor. Ve yakın zamanda e, videolarımız açılacak ve onda da yakın zaman içerisinde arkadaşlar videolarımız gümbür gümbür gelmeye devam edecek. Aslında oyun kanalımın ilk videosunu Soccer Manager iki bin yirmi bir Galatasaray kariyeri yapmak istiyordum. Betası çıktı arkadaşlar oyunun ama kendisi daha çıkmadığı için ben de betasında oynamak istemediğim için tam orijinal çıktığında yapacağım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber C S D yirmi bir kariyer yapacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Öncelikle arkadaşlar bugün üç tane hazırlık maçı oynayacağız. Arkadaşlar her bölüm kaç maç oynarız bilmiyorum. Bu bölüm biraz uzun olabilir. Her bölümümüzü on dakikanın üstünde tutmaya çalışacağım arkadaşlar. on beş dakika civarı. Hileli oynuyorum ama kesinlikle hocaların bize verdiği bütçelere dokunmayacağım arkadaşlar. C S D yirmi birde farklı bir konsept uygulamadığımızda, yani biz kendimiz istemediğimizde normal olarak bir sezonluk süreç olacak arkadaşlar. Ee, şunu söyleyeyim, personellerle falan ben ilgilenmeyeceğim. Yani personelleri kendisi otomatikman bir süre sonra alıyor. Hem ben konuşayım konuşurken hem de devam etsin. Ben bu oyunu zaten iki bin on dokuzdan beri oynuyorum arkadaşlar. Evet, seni paslıya alıştıracağım Hüseyin Çimşir. Normalde Hüseyin Çimşir Trabzonspor'da gitti arkadaşlar. Gönderildi Eddie Newton. Ama burada futbolcu gözlemcisi göz-, gözüküyor Eddie Newton. Bilmiyorum arkadaşlar. Her neyse. Yani neden hazırlık maçlarını oynuyorum? Normalde hazırlık maçlarını geçerdim. E, lig maçlarıyla başlardık ama Ümraniye, Tosno ve Chelsea bir tane de deplasman maçı olsaydı orada yani. Tosno maçı mesela, Ümraniye maçı deplasman olsaydı bizim için güzel olurdu. Buradan bir şey denemek istemiyorum yani. Buradan bir hazırlık maçı yapmayacağım arkadaşlar. Joao Pereira. Tamam, senle biz e, kontrat sonuymuş. iki yılda anlaşırsak şimdi. Kulübe şunu düşünüyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde bütçeye dokunmayacağım. Arttırmayacağım hileli olsa bile. O yüzden biz senin imzandan biraz düşelim. Maaşını şöyle yaparsak. Tamam, anlaştık. yirmi sekiz üç yüze anlaştık. Güzel. Pereira bizde. Şimdi şunları ezeli kulüplerimize göndermem Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakalım e, bu sez-, e, bu sezon diyorum, yani bu bölümde transferde yapabiliriz ama şu şekilde düşünüyorum. Transfer fazla yapmak istemiyorum arkadaşlar açıkçası. Yani çok fazla transfer yapmak istemiyorum. Evet, şimdi kadro raporumuza bakalım. dört üç üç oynatıyormuşsun. Ben sana hemen bir e, takviye vermem lazım. dört üç üç ile olmaz bu iş diyoruz. Öncelikli transfer hedefleri vermişsin sen bana, çok güzel. Ee, şimdi ben bu oyunculara bir bakacağım. Ondan sonra geleceğim. Evet arkadaşlar, Gaston Campi, Vitesse Arnhem diye bir takıma dört buçuk milyon euroya sattık. Çok güzel bir kar ettik. Abdülkadir Parma Palmeiras'a beş buçuk milyon euroya sattık ve Koray, Arda Akbulut, Asan yazıyor. Aşan bilmiyorum. Erce kardeşler, Atakan Gündüz, Ahmet Canbaz ve Akpınar gibi genç yetenekleri e, serbest bıraktım arkadaşlar. Neden bıraktım? Siz bunlar iki üç sezon sonra gelişiyor diyeceksiniz ama arkadaşlar biz şimdi biz, benim bu oyuncuları gönderme sebebim transfer yapamadım arkadaşlar kadrodaki dol-, doluluktan dolayı ve biz zaten bir sezon yapacağımız için bu yüzden gönderdim. Tabii ki de iki üç sezonluk bir kariyer olacak tabii ki de arada. Onlar olduğunda işte bazı buradaki oyuncuları göndermeyebilirim ve daha göndermediğim oyuncular da var. Onlara da bakacağız. Şimdi ben birkaç transfer yapıp geliyorum. Arkadaşlar bu arada transferlerimiz devam ederken şunu söylemek isterim. Yeni bir e, şey gelmiş, yabancı kuralı. Ben de e, bizim teknik direktörde on dört yabancı kuralından dolayı Hüseyin'i transfer listesine koydu. Onun yerine güzel bir transfer yaptık. Ve Hüseyin'in beş milyon değeri var. Ne diyor? Sezon sonu kontratı bitecek. O yüzden size para veremeyiz diyorlar. Bunu kesinlikle reddedin arkadaşlar. Hiçbir şekilde kabul etmeyin. Daha sonrasında size yeni teklifler gelecek ve parayla gelecek. Bundan dolayı en azından hiç para almamaktan, e, para almamak daha kötüyken para alacaksınız arkadaşlar. Bu bilgilendirmeyi de vereyim dedim. Evet arkadaşlar, transferlerimiz bu şekilde. Bu arada siz de yorum kısmına yazabilirsiniz. bir milyon euro da takıma kar ettirdim arkadaşlar. on milyon euro kazandık. dokuz milyon eurosunu harcadık. bir milyon euromuz kaldı. Öncelikle dört tane takıma transfer yaptım. Ee, bir tanesi yedek kaleci olarak yirmi bir yaşında Van Meurs diye bir kaleci, yetmiş dört rating. Uğurcan'ın arkasında çok iyi performans sergileyebilir. En karsız değil aslında. Ee, en pahalı e, transferimiz yetmiş dokuz ratingli Weigl. Kaç yaşında şu an hatırlamıyorum. Bakarız birazdan. yedi buçuk milyon euroya Benfica'dan satın aldık. Bedavaya aldık arkadaşlar. Çünkü değerine on iki bin, on iki milyon euro biçmişlerdi. Biz yedi buçuğa kopardık. Daha sonrasında defans bu bek olması lazım. otuz bir yaşında mıydı? Öyle bir şeydi. Ee, serbest bir oyuncuydu. Onu da ucuz aldık. Ve Alanyaspor Efecan Karaca'yı baktım ki gözden çıkarmış.
Ben de bir buçuk milyon euro gibi yetmiş dört reytingli bir adamı bir buçuk milyon euroya bir takımdan kopardım. Gerçekten bu transfer sürecini karlı kapattığımızı düşünüyorum. Öncelikle on dokuz milyon euromuz kalmış. Biraz bütçeye katkı sağlamak istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde bir sonuç çıktı. yüz on beş bin euro yaptım. Bu arada dokuz milyon euromuz kaldı. Bir dakika. Tamam, personeller kiralandığı için öyle olmuş. Bir kez daha dokunalım abi. Şu bütçeye biraz maaş arttırsak. Tamam, bu, bu şekilde güzel. Ee, üç oyuncuyu kiraya verdim arkadaşlar. Şimdi evet, ilk maçımıza artık geçiyoruz. Hüseyin Çimşir bakalım. dört üç üç dedi. Ben buna bakıp geleyim. Evet, ben Çimşir'e dört bir dört bir dedim. Dengeli yüksek pres dedim. Kabul etmedi. Ben iyi bir menajerim dedi. Bakalım göreceğiz senin iyi menajerliğini. Eğer şu Ümraniye'yi bile yenemezsek zaten. Düşünemiyorum. Tabi hazırlık maçı olduğu için pek kafaya takmaya gerek yok. Beraberlik bile e, iyi olabilir ama ben bu takımı bugün dört bir dört bir şeklinde çıkartacağım. Dengeli yüksek pres şeklinde çıkaracağım. Öncelikle tam güç şeklinde dinlenmiş olan oyuncuları oynatacağım. Yeni gelen oyuncuları ikinci maçta oynatmak istiyorum. Biraz dinlen, dinlensinler. Oraya Doğan'ı alabiliriz. Ee, Abdülkadir buraya olur mu? Efecan zaten oynamayacak. Onun yerine Ekuban'ı alalım. Burayı Villa'yı çıkartalım. Evet arkadaşlar, e, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Evde yalnızdım ve ailem e, alışveriş merkezine gitmişlerdi. Şimdi geldiler. O yüzden durdurmak zorunda kaldım. Ve maçı da atlamak zorunda kaldım. Maalesef bir sıfır. Adamlar rotasyon yaparak bir sıfır bizi yendiler. Önemli değil. Bu sadece bir hazırlık maçı. Ben zaten yeni oyuncuları görmek istemiştim. Carvalho oynadı galiba yeni transferlerden. Zaten her türlü halükarda üstünlüğümüzü görüyoruz. Şu anda da etraftan sesler gelebilir. Kusura bakmayın. Ama bundan sonraki videolarda çok dikkat etmeye çalışacağım arkadaşlar. Bugün maalesef videoyu hızlı bir şekilde çekmem lazım. Çünkü şarjım az. Şimdi mağlubiyetlere takılmıyoruz. Ee, Sosa için teklif var. Bakalım. Sen en az şuradan on üç milyonu kasadan çıkarman gerekiyor benim Sosa'ya ikna olmam için. Evet, on bir. Sen en fazla on dördü göreceksin ama ben Sosa'yı on altı on yedi civarı bir şey isteyeceğim. Hatta on yedi on sekiz. Evet, son civarı on altıymış. Yani Sosa'yı gerekirse yirmiye bile satabilirim şu haldeyken.
Evet. Şimdi stadyum reklamları falan. Bugün e, mikrofonum yanımda değil arkadaşlar. Şimdi biz maçımıza geçelim isterseniz. Evet arkadaşlar, bu maçta şöyle bir taktik denedim. dört dört bir bir saldırılıyor. Yüksek pres. E, Meurs, Pereira, Ie, Da Costa, Villa. E, daha sonrasında Ndiaye, Weigl, Sörloth, Efecan, Guilherme, Nwakaeme şeklinde çıkıyorum maça. Evet arkadaşlar, videomuzda onuncu dakikaya çok yaklaştık. altıda Sörloth ona geçtik maalesef. Yine seslerden dolayı gösteremedim o kısmı. Ama maçın geri kalan kısmını sizlere de göstereceğim. Çok iyi geldik. Ama kaçan bir pozisyon var. Bu arada iyi bir serbest vuruş kullandılar. Şu anda toplu oynamada ve pasta iyiyiz. Ama bizden daha çok atak yaptıklarını görüyoruz. iki oldu. Efecan, yani ben boşuna bir adam almam arkadaşlar. Yani aldığım adam kesinlikle katkı yapar. Bu arada adamlar full kapandı. Az önce full kapanık diye gördüm. dört beş bir diye gördüm. Şimdi dört üç üç olmuşlar. Evet, biraz agresif gidiyoruz. O yüzden biraz şu yüksek presi dengeliye çekmeliyiz. Bence Bilal Başacıkoğlu altmış dokuzu hak etmiyor. Daha fazla. En azından bir yetmişi, yetmiş bir, yetmiş iki görmesi lazım. Ekuban'a zaten hiç söylemiyorum. yetmiş üç, yetmiş dört falan olması lazım. Şimdi lig başlıyor. O yüzden hiç risk atmak istemiyorum. Ve Abdülkadir'i buraya çekiyorum. Daha sonrasında bir bek yok aslında. Abi bizim bekimiz niye yok? Bir bek transferi daha yapacağız. Serbest bir oyuncu yapacağız. Ben orada kimi oynatabilirim bekte? Hüseyin oynar gibime geliyor. Tamam. Bu şekilde biz ikinci yarımıza başlayalım. Tosno karşısında öndeyiz. Hatta şunu ultra hıza çekelim ya. Biz niye bu kadar yavaş gidiyoruz ki? Çok net. Kaleyi çok iyi çıkardı. Evet, üst üste ataklar. Kaleci Berezin devleşiyor kalesinde. Yani bu da kolay bir rakipti. Ümraniyespor belki biraz daha bizi zorlayan bir takım olabilirdi ama bu kolay bir rakip. Bu arada gol yedik diyecektim. Meurs genç kaleciden güzel kurtarışlar. Hoca iyice ileri çekti takımı. Biz de biraz dengeli yapalım. Herkes çok iyi oynuyor. Çıkarmak istemiyorum ama Bilal'i, Ekuban'ı falan görmem gerekiyor. O yüzden şöyle yapacağım.
Şöyle yapacağım. Charlotte seni bir de forvette görmek istiyorum. Neyse tamam. Kalecimizi de değiştirmeyelim kalecimizi. Çok iyi vurduk. Çıkardılar. Şu an full bize odaklandılar. Gole ama biz Charlotte üçü bulduk. O ortayı kesen kişi çok güzel kesti. üç bir oldu. Benim geri kapanış taktiğim arkadaşlar. Bu yani çoğu hoca oyundaki otomatikman hocalar dört beş bir yapıyor ama ben beş dört biri daha çok seviyorum ve daha çok tercih ediyorum. Evet, son anlar. Güzel bir top. Çizgide yakaladı. Girer girmez mükemmel bir vuruş ama direğe mi çarptı? Göremedim. Şu anda oyuncularımın hepsi güzel gidiyor. İstatistiklerde zaten üstünlüğümüz var ama bu gol yememiz biraz saçma oldu. Bunu yememeliydik. Olsun. Neyse adamlar zaten full atağa çıkmıştı. Efecan falan deniyor görüyorum. Yani doksan dakikada beş yüz pas yaptık. Güzel oynadık ve hak ettiğimiz gibi kazandık. Dediğim gibi o maçı simüle ettim. Ee, simüle ettiğim için de maalesef hocanın yanlış kararları bizi demek ki mağlubiyete götürdü. Yoksa evimizde Ümraniye'ye karşı bakın e, Ümraniye deplasmanda Sivas'a üç bir yenilmiş. Bize de yenilirdi. Şimdi bölümümüzün, bu bölümümüzün son maçı, ilk bölümümüzün son maçı ve en önemli maçına geldik. Bu maç gerçekten çok önemli arkadaşlar bizim için. Ve personellerin size önemini şuradan göstereceğim. Bu arada dört nokta dokuzu kabul etmem. İyileştirilmiş teklif yedi milyon kabul etmem. Şimdi ah keşke bir gün önce de dursaydı. Evet, e, ligi kazan demişler. Tabii ki de biz e, ligi kazanamayabiliriz. Bu şekilde giderse kazanamayız. Benim hedefim ilk dörde girmek arkadaşlar. Bu yüzden niye lig kazanamadın demeyin. Şimdi baş antrenörün antrenman takvimine geldiğimizde bakın hoca bizi dengeli oynatıyor. Bunu kesinlikle ben çok yoğun yapacağım. Ve burada e, ne demiş abi? Chelsea maçı için savunma oynayın demiş. Ben e, abi istek, istekli oynayalım. Gerçekten kendi evimizdeyiz. Deplasman olsa savunmayı kabul ederim ama kendi evimizde Chelsea'ye karşı istekli oynayalım. Belki bölümümüz on beş dakika oldu zaten. Bu bölüm burada bitirebilirim. Celtic maçında oynayabiliriz çünkü çok önemli bir maç. Bu arada üç dört üç. Lampard geçen sene dört iki üç birdi. Öyleydi. Bu sene üç dört üçü almışlar Lampard'ı. Abi ben tek ben bu taktiği çok beğendim.
Ee, şu şekilde şunu dengeliye çekelim. Çünkü çok fazla saldırınca sıkıntı yaşıyoruz. Ee, şöyle N D I ile başlayalım, tamam. Tamam, az kadroyla çıkalım. Az kadroyu da bir görelim. Hüseyin Avni Aker'de bizim için kırk bin dokuz yüz yetmiş bir kişi var arkadaşlar. Evet, biz de hızlı başladık. Kepa. Evet, e, bazı kafa vuruşlarını şut olarak saymıyor arkadaşlar bu arada oyun. Gerçekten böyle bir hatası var oyunun. Gerçekten çok iyi güçlendirmişler. Mata'yı almışlar, Werner'i almışlar. Candio diye birini almışlar. Sonra Mansur diye birini almışlar ve Hakim Ziyech diye gerçekten çok iyi transferler. Hele hele Werner ve Hakim Ziyech'i çok beğendim. Sonuçta adamlarda para var. Ve yedik gibime geldi. Yemedik. Şu anda defans hattımız biraz kötü gözüküyor Villa hariç. Via Villa hangisi hangisi okunuyor bilmiyorum ama. Bu arada biz böyle konuşurken kırk beş dakika nerede sona eriyor. Haydi oğlum neredeyse. Oy, çok güzel bir gol. Çok temiz abi ya. Çok güzel Nwakaeme. Beklediğim performansı aldım kendisinden. Yani Chelsea'nin üstünlüğü gözüküyor ama toplu oynamada bile biz üstünüz. Öncelikle şuraya bir Carvalho yerine, çünkü standartların altında oynuyor. Hüseyin Türkmen'i oraya almak istiyorum. Evet. Arkadaşlar bu arada bu şekilde mi oynayayım? İstatistikler görünerek mi oynayayım? Oynayayım. Niye konuşamıyorum ben bugün ya? Oynayayım, oynamayayım. Ya da böyle mi oynayayım? Hangisi? Bakalım, ara ara değiştiriyorum ben de. İlk yarı falan full öbürküyle e, şu şekilde oynamıştık. Evet. Bu, bu bölüm son maçımız olur arkadaşlar. Zaten bitene kadar on sekiz on dokuz dakika olacağı için Celtic maçını oynamıyorum. Çok fazla uzatmak istemiyorum, yirmi dakika falan. E, tabii ki de isterseniz yirmi dakika, yirmi beş dakika, otuz dakika bile yapabiliriz arkadaşlar. Sizin isteğinize bağlı ama ilk bölüm olarak biraz bana kıyak geçin. Bu arada golü yedik. Abraham Uğurcan'ın hatasını değerlendirdi. İkinci yarıda neredeyse hiç oynamadık. Bu arada bizim hoca dört dört iki denedi. Ben risk alacağım abi. dört iki dörde geçeceğim. dört iki dördü bulabilirsem geçeceğim tabii. Şimdi öncelikle N D I'yi kenara çekeceğim. Başacık oğlunu alacağız. Ya da resetleyelim. Değiştirmeyelim. Şöyle yapalım. Tamam, bu şekilde oynayalım.
Abdülkadir girdi Sosa yerine. Şöyle yapacağım. Şu değişikliği yapacağım. Yani beraberlik bile Chelsea'den bize iyi. Yine direkten döndü. İkinci direk. Yine ucuz yırtıyoruz. Son anlarda. İkinci yarıda gerçekten çok fazla bastırdılar. Bu maçı böyle bitirmek için son dakikada bir Efecan değişikliği yapıyorum. doksanıncı dakikada. Hakem de bu maçı bu şekilde bitiriyor. Neredeyse ortada geçen bir maç. Ee, tabii ki de bizim daha çok toplu oynayıp pas yaptığımız, onların daha çok atak yaptığı bir maç oldu. Beşiktaş Burnley'e bir sıfır mağlup olmuş evinde. Biz Chelsea'yle bir bir kaldık. Başakşehir United'da bir bir kalmış. Galatasaray Brugge'u üç bir geçmiş. Fenerbahçe Augsburg'la bir bir berabere kalmış. Evet, şimdi bakalım. Evet, Celtic maçıyla ikinci bölümümüze başlayacağız. Bu bölümümüzde üç maç yaptık. bir galibiyet, bir beraberlik ve bir mağlubiyet aldık arkadaşlar. Şimdi Nwakaeme, Nwakaeme için son teklif var. Bunları da reddedelim ve oyunumuzu burada kaydedelim arkadaşlar. Hadi belli yirmi dakika olsun. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Ee, yarın da inşallah Celtic maçlarını bitireceğiz. Ondan sonra gruplara mı gidiyoruz bilmiyorum. Ee, Celtic maçını geçersek, gruplara gidersek Alanya Başakşehir falan yapabiliriz, bilmiyorum. Bu bölüm sadece biraz transfer olduğu için uzadı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Android eğitim kanalımın da linki açıklama kısmında bulunuyor. Ona da abone olursanız beni sevindirirsiniz. Hoşça kalın.